Saat on iki oldu.
on iki oldu mu?
Allah. Durun kanki.
Gel abla gel alo. Hoca gidiyorsun. Abi alo buyurun.
Bu benim için, bu şehitler için, bu Allah rızası için.
Hayırdır kanka, çok havalısın.
Akşam ettik ya kanka. Abiniz size ne ısmarlasın? Mango, sıcak kahve, espresso. Onlar burada olmaz değil mi?
Karnımız aç ya.
Hadi size bir yemek ısmarlayayım.
Ne alıyorsun?
Köfte alalım ya.
Herkese benden sınırsız köfte. Ayran da alır mısınız?
Olur olur, ayran da alalım.
Olur ya, alalım.
Sınırsız ayran. Dükkanımı alsam ne?
Abartma lan.
Yedinci mi alsak?
Yedinciyi alabilir miyiz abi?
Al yapsak ya yesek.
Market mi yapalım?
He hadi yapalım ya.
Paramız var, yapalım haydi.
Hadi bakalım.
Hesabımız ne kadar abi?
yüz otuz lira versen sana.
Buyur abiciğim. Üstü kalsın.
Teşekkürler, güle güle.
Ben her sabah kalktığımda düşüyorum bir boşluğa. Ne yazıyorsa alnımda, sen yoksun hiç yanımda. Anlamazlar halimi, kim ne yapsın derdimi, bilmezler özlediğimi, yazmıyor ki alnımda.
Var mı ücret abi?
Bir sorayım. Var mıymış arkadaşlar da?
Sonra ver.
Arkadaşlar bir lirası olan var mı?
İn aşağı. İn aşağı abi.
Nasılsınız? Keşke çıkalım da bir şeyler alalım. Abi bir de yarım poğaça alalım. Bir de sana zahmet iki tane de boş bardak verirsen. Boş bardaklarımızı unutmayalım abi. Ben ücretini vereyim abi.
Ben bunu içmeyeceğim ya.
Niye hayırdır?
Soğumasını bekleyeceğim.
Boyunca ne olacak?
Ice tea.
<laughs> <laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri. <laughs> Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım. Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi, yedi düvel gülsün buna. Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar. Aa! Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim. Çıkalım dağların başına. Hep beraber halay çekerek bu espriye gülerim. Yani bu esprinin karşılığı çok daha kaliteli esprilerin önünü de açarım. Ülke olarak kalkınırız yani. Sen bu espriyi yap, Afrika'daki çocuk...
Para bitti ya.
Ne yapalım şimdi?
Durun bir ev arayayım ben. Alo anne. Anne nasılsın? Anne bana iki yüz lira göndersene. Baba. Baba dur dur. Alo baba. Alo baba nasılsın baba? Baba iki yüz lira göndersene. yüz de olur ya. Hadi elli olsun. Ya da ben sana göndereyim baba.
Gelmiyor ki para yine suyunu çekti. Bu parasızlık canıma yetti. Yine yiyelim spagetti. Okula gider hep ayın yedisi. Gelmiyor ki para yine suyunu çekti. Bu parasızlık canıma yetti. Yine yiyelim spagetti. Okula gider hep ayın yedisini bekler. O parayı da bir gecede yer. Üniversiteli gençler. Lay la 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 lay lay la.